E, havuz hastalıklarından bahsedeceğim ben bugün. Artık yaz geldi. Çocukların en çok sevdiği şeylerden birisi belki havuza girmek, havuzda oynamak. Ama oradaki riski tabii ki farkında olmayabilirler. Bu yüzden bunun hakkında konuşma ihtiyaç duydum. Ee, özellikle yaz aylarında söylediğim gibi e, insanlar denize giderler, havuzlara giderler. Daha çok havuz belki tercih ederler çocuklar için ki bu yanlış bir şey diye düşünüyorum. E, deniz tercih etmek daha mantıklı olur. Çünkü havuz kapalı bir alan. Oradan hasta kapmaları çok kolay olur. E, çok fazla mikrop dolaşabilir havuzlarda. Çok fazla insan girdiği için kapalı bir alana, deniz gibi değil. Deniz daha açık, bu şeylere daha riski daha az. E, havuzdan ne tür enfeksiyon kapılabilir? Mesela cilt enfeksiyonları olabilir, mantar enfeksiyonu olabilir, idrar yolu enfeksiyonu olabilir, e, kulak enfeksiyonu olabilir, göz enfeksiyonu olabilir. Bu tür hastalıklar havuzdan kolayca çocukların kapabileceği hastalıklardandır. E, peki denizde aynı risk var mı? Yok. Denizde bu risk çok fazla azalır. Hatta deniz girmeleri tavsiye ediyoruz çocukların. E, onların için sonuçta bir e, faydası da olabilir, ha, mutluluk da yapabilir. De, suya girmeleri çok mantıklı olur. Havuzdan daha çok deniz tercih edilmesini tavsiye ediyorum. E, Hepatit A da havuzdan kapma riski çok yüksek olan bir hastalık. Hepatit A sarılıkla giden, karaciğer yetmezliğine kadar giden bir hastalık. O da çocukların havuz suyuyla yutmakla oluyor. Çocuk su, havuz suyu yutarsa bu hastalığı kapma ihtimali var, kapma riski var. Ee, olur da illaki havuza girecekse çocuk, e, aile illaki onu sokmak isterse havuza, hemen havuza girdikten sonra temiz suyla temizlenmesini istiyoruz. Ee, peki çocuk ne zaman denize girebilir? Çocuk kafasını dik tutmaya başladıktan sonra girebilir. O da genellikle beş altı aylık olunca uygun olur diye düşünüyoruz. Tabii ki o denize girerken çok dikkat etmelerini gereken bir şey var. O da güneş. Güneş yanıklarından korumaları lazım. Ee, güneşten koruyan kremler var. Onları kullanabilirsiniz. Uzun kollu giysiler, ince uzun kollu giysiler kullanabilirler. Güneş, direkt güneş altında tutmamaları gerekiyor.